Karadenizli dostlarımızın bir lafı vardır. Ya yağlı yedin dilin kayıyor ya da mermiden hızlı koşuyorsun tatlım.
Tabii ki kaldırabilir ya, ne var? Solist de bizi siksin zaten.
Benim sevgilimi dansa kaldıracak tek adam benim babam. O da düğünümde gelini olarak.
Aşkım.
Efendim?
Biri beni dansa kaldırsa ne yaparsın?
Ne olacak hayatım? Hangi yüzyılda yaşıyoruz ya? Tabii ki edebilir ya. Çünkü ölülerin son isteği gerçek olmalı.
Ya yobazsınız abi. Yıl olmuş 2017 ya. Ya biz Şırnaklıyız mesela moruk. Yani bizim düğünlerde bile hep twerk yapılır yani.
Ulan bir kişi bile dans edebilir dememiş ya lan. Hayır, Latin dans yapanlar bilir. Herkes herkesle dans edebilir. Çünkü amaç sadece dans etmektir. Artık bilmiyorum siz dans ederken ne düşünüyorsanız. Ama şöyle de bir örnek var. Dans öğreten bir arkadaşım dans gecesinde sevgili yaptı ve kızın dans gecesine gitmesine izin vermiyor. Demek o ne yapıyor?
Sen benim sevgilimi dansa mı kaldırıyorsun şu an? Yanlış görmedim değil mi? Hangi elinde, uzat bakayım bir daha. Sağ elin. Senin ne güzel parmakların var. Çek önüne.
Hey bir dakika bir dakika. Ne dedin sen? Benim sevgilimi dansa kaldıracaksın. Sen. Bu ne cesarettir ya Rabbi. Seni tanımak istiyorum yiğidim. Beni mutlaka ara.
Önemli olan benim sevgilimin dansa kalkıp kalkmayacağıdır. Eğer kalkıyorsa biz de onu pişman etmesini biliriz. Biz de böyle. Biter. Biter.
Kim bir sevgilim yok ama bir sevgiliye sahip oldum. Onu bir kız dansa kaldırdı ve o kızın yerine beni tercih etmeyip o kızı tercih edip dansa kalktı. Kızın kim olduğunu hiçbir önemi yok. Bu iş 15 saniye gibi biter. Aa, imkansız. Aa.
Müdür, biri sevgilini dansa kaldırsa ne yaparsın?
Aha amını götüne sokarım.
Gökhan, hani olmaz ya. Ya diyelim ki oldu. Birisi bizim sevgilimizi dansa kaldırdı. Biz o adama ne yaparız? Yalnız Gökhan, biz galiba aynı kişiyle çıkıyoruz.
Bizim sevgilimiz ortak gibi konuştu.
Ortak sevgili.
Gerizekalı.
Ortak.
Şimdi olayı anlatıyorum. Eski sevgilim tabii bir şeyler bitmiş ama benim hislerim bitmemiş en azından benim. Romantik bir ortam falan tabii. Müzik. Kafayı bir çevirdim. Dans ediyorlar. Ne kadar arkadaşı olduğunu bilseniz de tabii böyle bir şuranız bir acıyor. Öyle bir şeyler bir olabiliyor.
Benim sevgilim ha. Ben de onu amuda kaldırırım.
<laughs> Tabii canım. <laughs> Tabii kalkabilirsin. Ben sana güveniyorum kanka. <laughs> Canlarım. Güzel dans ediyorlar baksana. <laughs> Benim Kalaşnikov'u hazırlayın. Gel buraya seni şırfıntı.
Hayat paylaşınca güzel. La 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 la. Paylaşıp çoğalınca güzel. Değil mi? Böyleydi bu şarkı. Çünkü ben Galat'ım.
Annem bir şey olmaz da eğer o kalkarsa.
Bak ne kadar büyük. Bunun neresini keserim? Düşünebilirsiniz herhalde.
Tabi tabi kaldırsın, dans etmek iyidir canım, ne olacak ki? Et, et hayatım, et et. Yalnız salsa bilmiyor, o öğrenemedi daha, güncelleyemedim ben onu. Eve mi götüreceksin? Tamam tabi tabi, ev iyidir, götür götür. Tamam o zaman. Arabanız var mı? Arabanız. Tamam, taksiye binmez çünkü o sevmez taksi.
Kardeş, sen sabah kahvaltısı sayda bir içip ekmek arası yürek mi yedin? Ya da götü başı kaybedip dört kusaydı bayını ayırdıktan sonra ekmeğe de gece attığında Allah bela olarak benim verdi sana. Racon geziyoruz, tipe bak. <laughs> İlk önce öldürürüm, sonra ben onun kız kardeşi ya da sevgilisiyle dans ederim.
Aha Gamzeciğim merhaba. Erhan'ı mı soruyorsun? Ha Buse ile dans ediyorlar. Ha bak şurada kırmızı elbiseli olan Buse. Evet o da Erhan evet. Ya benim için sorun değil. Niye ki? Neden gavatlık olsun? Hayır benim için gerçekten sorun değil. Adama güveniyorsam gerisi hiç önemli değil.
Biri sevgilimi dansa kaldır. Sevgilimi kolundan tutar kenara çeker. Önce adamla ben dans ederim. Sonra da adama veririm. Evet veririm. Oğlum siz manyak mısınız lan? Siz küçükken ateşli hastalık geçirmişsiniz kesin. Nedir la bu sevgili başlılar? Sevgilinle biri kartop oynar. Biri sevgilinle yatsa. Siktirin gidin ya.
Benim olduğum ortamda benim yanımda oturan sevgilimi dansa kaldıracak. Sen hayatı dolu dolu mu yaşadın? Dolu dizgin mi yaşadın sen? Ölmek mi istiyorsun acaba? Yetti sana hayat bence. Bence yetti şu an. Ay, mümkün değil. O sesimle döverim onu.
Hadi kendinde o yanlışı buldun ve benim sevgilimi dansa kaldır. Peki benim sevgilim seninle dans edecek mi dersin? Bu birinci darbe. Kardeşim bakar mısın? Bir şey konuşacağız seninle. Bir gelir misin? 5 dakika sonra. Şey o mu? Onun işi çıktı. Babası aradı gitti.
Oldu canım, başka? Kaldıramaz efendim, öyle bir dünya yok.
Biri sevgilimi dansa kaldıracaksa twerk yapması gerekiyor. Çünkü twerk delikanlı dansıdır. Zevk falan oynayamaz yani. Kendine gel.
Kim dansa kaldıracak olan kişi? Yani benim sevgilimi bir Süleyman dansa kaldırırsa ya oturur bir düşünürüm yani. Ve bu dans <laughs> teklifi geri çevrilmez. Daha çok düşünürüm. Bu sıkıntı olur gerçekten.
Aha, bu nasıl bir dans türü acaba? Ben de onu buzda dansı falan davet ederim. Beraber buzda kayarız falan. Çok hoş olur, çok eğlenceli olur. Sonra onu ben buzda ayağını çelme takar düşürürüm. Bence çok güzel bir dans olur benim için. Kaldırsın kaldırsın. Ben onu yapacağımı <laughs> biliyorum.
Birisi benim sevgilimi dansa kaldıracak. Bak sen. Kaldırsın ayol. Biz de o kadar gevşeyiz ya, alnımızda gavat yazıyor. Yalnız kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Buna cüret edecek kişinin devri devranını, izzeti ikramını.
Bu insan erkekse sıkıntı yok, kaldırsın. Ama kızsa, güzelse kıza nazik bir konuşma yapar, sevgilimle dans ederim. Ha bir de sevgilim bu dans teklifine evet deyip kabul ederse yolarım.
Sevgilimi dansa kaldırma şansı benim mini etek giyme olasılığımla aynı. Yani onu amına koyarım. Nefesini keserim. Anlatabiliyor muyum yani?
Ay ne kızacağım ayol. Tabii ki de sevinirim. Abi düşünsene, sevgilini dansa kaldırıyorlar. Konu dansa kaldırmaları değil. Milletin dansa kaldırmak için senin sevgilini seçmesi. Senin, benim. Demek oluyor ki sevgilim var. Bak buna sevinirim.
Biri sevgilimi dansa kaldıracak. Hele ki ben yanındayken ha. Şimdi usta şöyle bir şey var. Kaldıran kişiyi ben de kaldırırım. Ama dansa değil. Nereye kaldırırım siz düşünün. Adamın götünden kan alırlar. Öyle bir dava yok.
Oş, canını yerim ben senin. İyi ettin kız. Hatta hiç bırakma sen onu. Sonuna kadar dans et, tamam. Ben de şuradakini kes. Ben kaldıracağım dans. Benim haberim yok, devam et. Rahat ol.
Ah sen biri sevgilini dansa kaldırsa.
Sıçarım ağzına.
Ne yaparsın? Ay. Başka ne yaparsın?
Hiç. Ağzını.
Ne yaparsın?
Yırtarım ağzını. Ağzını yırtarım.
Kanka oyna.
Vallahi vururum herhalde, öldürürüm onu ya. Biz gelişmeyiz amına koyayım.
Biri sevgilimi dansa kaldırırsa ki o biri muhtemelen benimdir. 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 Benimdir.
Dansa kaldıracaksın. <laughs> 2 dakikacık. Yok canım, hiç sıkıntı yok. Kaldır. Benim İbne de dans konusunda çok başarılıymış, bilmiyordum. Canım en sevmediğin hayvan neydi? Fare.
Aşkların 1 2 3 deyince ablanın eline sıçın, tamam mı?
Bu biraz ağır olacak ama bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hey dostum, eğer benim sevgilimi dansa kaldırmaya kalkarsan yarın da ben seni omuzlarımda cenazeni kaldırırım. Tabutunu kaldırırım. Adam ol. Sakın yapma bunu.
Tabii ki de biri benim sevgilimi dansa kaldırabilir. Ama şunu unutmaması gerekiyor. O dans müziğini yapan müzisyeni, o müzisyenin kullandığı bütün müzik aletlerini, o müzik aletlerinin yapımında kimin emeği geçtiyse herkesi teker teker götüne sokar.
O kadar insan içinde benim sevgilim sorulması ama asıl mevzu onun kalkıp veya kalkmayacağı. Ki kalkmaz herhalde.
Burada bir anlatım bozukluğu var. Biri sevgilimi dansa kaldırıyorsa, sevgilim kalkıyorsa o zaman artık benim sevgilim değil. Yani kalkabilmesi problem zaten. Gerçi birinin onu kaldırabileceği imajını vermesi de kötü. Kalkarsın kalkmasına da onun bir de oturuşu var. Bakalım o zaman ne oluyor?
Ne dansı lan? <laughs> Ben yanına 3 metreden fazla yaklaşan kızları özel güçlerimle yok ediyorum. Yani dans mans yok yani. Yok öyle bir şey.
Önce cesaretinden dolayı bir takdir ederim. Çünkü onu dansa kaldırabilmesi için benden çok çok daha iyi dans ediyor olabilmesi gerekiyor. Hadi diyelim benden çok çok daha iyi dans ediyor. Hiç polemiğe girmeden, daha fazla uzatmadan yolarım.
Ney? Sevgilimizi dansa mı kaldıracakmış? Biz Ankaralı bir gangsteriz dostum. O bizim sevgilimizi dansa kaldırırsa biz de onun anasını daha kaldırırız. Anlıyor musun? Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları. Duydun mu daha önce?
Biri sevgilimi dansa kaldırsa taş üstünde taş kalmaz da. Amına koyayım, bir ay Rusya'da kaldım. Gece kulübünde kadının biri benimle dans etmek istedi. Reddettim. Sonra İzbandut gibi bir adam geldi ve sen benim karımı beğenmiyor musun dedi.
Valla kızı karşıma çekip konuşurum. Yani ben zaten çok zor buldum be. Yani niye, neden ben? Anlatsan biraz. Git el alemin şeyleriyle dans et. Benim, bu ne olur?
Benim sevgilim de herhalde bayağı bir yavşak bir herifmiş. Dansa kaldırıyorlar, öpüşüyorlar, kartopu oynuyorlar.
Gerçekten sevgili miyiz? Ayrıldık veya haberim mi yok? Ne yavşak herifmiş be.
Biri sevgilimi dansa kaldırsa ben de onu kaldırırım. Dağa kaldırırım, bayıra kaldırırım, çimene kaldırırım. Her yere kaldırırım yani.
Ay canım. Sevgilim dansa mı? Tabii ki. Gelsene bir. Sana bir şey söyleyeyim. Gel buraya senin amına koy.
Biri sevgilini dansa kaldırsa ne yaparsın?
Harun yeter ama sıktın ha. Sabahtır aynı soruyu sorun. Oğlum sevgilimiz yok yok düşünemiyoruz Allah Allah.
Oğlum farz et ki var.
Ulan neyi farz et? Yok yok.
Oğlum düşün.
Lan neyi düşün? Yok manyak mısın?
Oğlum öyle say gitsin.
Allah Allah seni var ya.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while